Selamlar ben Arda ve bugün de sizlerle beraber son oyuncu Skywars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugünkü konu başlıktan anladığınız üzere e, yeni video düzenim hakkında olacak. Evet, bu arada birileri bana ok atıyor ama kim atıyor göremedik. Neyse, evet, bu arada biri yüzde bir milyon üstüme atladı değil mi? Ya atlamamış, tamam. Evet, bugün e, ya zaten daha demin dedim, yeni video düzenim hakkında olacak. Direkt ben de bir konu... <gasps> Bakın şöyle bağırıyor. Heh, tamam tamam, sıkıntı yok. Evet. Allah.
Mağrur bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısı.
Evet beyler, ikinci parttan da gelmiş bulunmaktayız. Ee, beyler şimdi hemen size bir video düzenimi söylemek istiyorum. Büyük ihtimalle pazartesi, çarşamba, cuma ya da pazartesi, çarşamba, cumartesi video atacağım. Ama büyük ihtimalle pazartesi, çarşamba, cuma video atacağım. Sizce yani güzel mi? Haftada üç video diye şey yap, yani büyük ihtimal haftada üç video atacağım. Öyle söyleyeyim beyler. Bu arada e, geçen videoda dediğim şeyi öğrendim. E, ne demiştim? Şu Erşen Şen izleyenler bilir. Şu adam aşağı düşüyor, ben gittim diye bir ses geliyor demiştim. Evet, onu yaptım. Zaten ilk partta da büyük ihtimal e, yapmışımdır. Böyle bakın, bu arada ne öğrendim? Moonwalk, evet. Biraz moonwalk yapabiliyorum artık. Bunun da videosunun gelmesi, gelmesini istiyorsanız, oo, oo, gelmesini istiyorsanız da bu videoya bir yirmi like bekliyorum. yirmi like atmayı da yorumlarda belirtin ama son oyuncuda daha fazla video gelmesini istiyorsanız yirmi like atabilirsiniz. Yani yirmi, yirmi like gelirse hop. Bu arada adam öldü. Gayet iyi. Ben şu adamın bir setini de alacağım. Bir full set olur muyuz? Alamadık. Neyse, sıkıntı yok. Ama hop, gayet de iyi bir setimiz var açıkçası. Şu Golden Apple'da bir yemek istiyorum. Kanka sen gel buraya. Bu arada e, son günlerde bayağı bir e, son oyuncuda da oynamaya başladım. Hop. Şöyle. Kanka ne yapıyorsun? Ha, gel. Gel bakalım sen bir buraya. Şu arkadaşı ben bir kovalayacağım. Bu arada olta bayağı uzağa gidiyor ya burada. Hop kanka kapatamadım da neyse. Hop. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Bak kafana atlarım bak senin. Bak bu arkadaşı aşağı atarsak ben gittim diye bir
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Evet, büyük ihtimal e, şimdi de görmüşsünüzdür. E, belki koymamışımdır, bilmiyorum. Neyse, e, boş boş konuşmayalım. Of of. Bu arada bu arkadaşı alalım ya biz. Değil mi? Şöyle jitter click'le. Öl lan sen. Güzel. Suyumuz var mı? Var, gayet iyi. Yap. Şöyle söndürelim kendimizi. Şöyle şunları da söndüreceğim ve bir full set olduk gayet.
Oh no. Oh no, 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 no.
Evet beyler, kaçıncı part bu bilmiyorum ya, iki ya da üçtür. Ya bu da son part olsun. Be, kaçıncı part lan bu? Büyük ihtimal üç, aynen aynen bu üçüncü part. Ben de vallahi bilmiyorum. Bu arada e, Cyberpunk mimleri yap, ya yapmaya başladım biraz biraz. Belki onu da koyabilirim videoya. Hop hop. Da koyacak güzel bir şey olması lazım. Şöyle. Oy Allah, ölüyorduk ha. Neyse. Şu arkadaşı alalım. Gel lan buraya. Oo, hileye bak. Neyse beyler. Bak bu arada skinim de çok güzel. Ee, neyse beyler, o zaman bu videonun da sonuna gelelim. Videonun da şifresi ne olsun biliyor musunuz? Hile olsun. Evet, hile yazan ilk üç kişiye sürprizim var ama Discord'uma da gelmek zorunlu. Neyse o zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.